Evet, burası Sulama Birliği'nin desteği sulama kanalı. Her yıl milyonlarca balık böyle telef oluyor. Herkes bunu görüyor. Herkes de bunu görmezden geliyor. Yetkililerden şunu istiyoruz. Buna bir gün önce bir çare bulmaları. Her yıl. Yani bir sefere mahsus olsa bir şey demeyiz. Ama her yıl milyonlarca balık telef oluyor. Biz o kadar yavru üretimi yapıyoruz. Böyle milyonlarca heder olduktan sonra bizim o yavru üretimi yapmamızın bir anlamı da kalmıyor. İnşallah yetkililer bu sesimizi duyar. Bize cevap verirler inşallah. İnşallah olumsuz karşılanmaz bizim çağrımız. Evet, gördüğünüz gibi. Bu kanaldan belki yüzlerce kanal var aynısından. Hep bütün kanallar böyle. Belki en az balık bulunan kanal da budur diyebilirim. Yüzlerce kanal var. Hepsi de aynı manzarayla karşı karşıya bırakıyor insanları. Kokusundan da durulmuyor.